Bu seferki videoda dedim not tutmayayım. Eda'nın takip ettiği gibi transkripten takip edeyim dedim. Şimdi üzüldüm Eda. Benim bir konuşmamı bu kadar yanlış değerlendirmene. Aslında ben senin vicdanına seslenmiştim. Ama gördüm ki vicdanın yokmuş. Hala o bana neci tavır devam ediyor sende. Örnekler verdim. Ailenden örnekler vererek olayı anlatmaya çalıştım sana. Ama sen kuramıyorsun o bağlantıyı. Öyle bir zeka türün yokmuş maalesef. Akıllı değilmişsin. Hani zeki demiştim ya ben sana, onu geri alıyorum. Bir kere büyüklerine saygıyı öğreneceksin. Bana köpek diyerek videoya başlıyorsun. Ondan sonra da diyorsun ki mahkemeye vereceğim bu videoyu. Benim sana o videomda bir tane hakaretim var mı? Bir tane, bir tane. Kardeşin hakkında bir tane kötü sözüm var mı? Geçmiş olsun dediklerimi de söyledim hatta. Annen hakkında bir tane kötü sözüm var mı? Senin hakkında bir tane kötü sözüm var mı? Neyi mahkemeye vereceksin? İzin marşıyla gönderirler seni. Bak dava açmak hakkı diyorsun ya, bana köpek dediği için ben sana hakaret davası açarım. Ama açmam. Uğraşmam ben. Ben çok öğrencilerimle ilgili, öğrencilerim hakları ilgili mahkemeye gidip geldim. Aile içi ensest ilişkiden tut da çocukların mağduriyetini ele alan, sarhoş babanın elinde helak olan çocuklara kadar daha meslek deneyimle ilgili ben çok mahkemelere gittim geldim. Suç duyurusunda bulunarak. Sen kiminle konuştuğunu daha anlayamadın, idrak edemedin. Üç kuruşluk zekanla orada bana mahalle ağzıyla cevap veriyorsun. Ne demişim? Bakalım transkribini biraz. Annene üzülmüşüm. Evet. Sen anlattın annenin hikayesini. Kardeşine keza, kardeşinin hikayesini de sen anlattın. Kardeşin adını ben senin video kanalından öğrendim. Kardeşinin hapiste olduğunu video kanalından öğrendim. Ben kardeşinin suçuyla ilgili orada kendi videomda hiçbir yorumda bulunmadım. Sen sadece arkadaşlarıyla ilgili bir olaya karıştığı için dediğin için o sınırda kaldım zaten. Ben burada ne iftira attım ne tahminde bulundum. Bir yargıda bulundum. Yargılamadım bile ben senin kardeşini. Sadece senin vicdanına seslenmek için kardeşinden, işte eşinden, annenden örnekler vermeye çalıştım ama hiç hiç anlamamışsın. Yazık be, ben seni daha akıllı bir şey zannediyordum. Bir, ikincisi şefin söylediğiyle ilgili konuların hesabını bana sormayacaksın, şefe soracaksın. Tamam.
Onun cevabı bende yok. Benden sana gelen ne var? Diyorum ki yakın arkadaşım diyorsun, Sevilay diyorsun. Gerçek yüzünü gör diyorum. Günaha girme diyorum. Diyorsun ki aslında olayın en büyük %50 kısmı, %80 kısmı teşkil eden ana kanalda, Esra'nın hayatında Sevilay'ı anlatıyorlar. Sen onu bile seyretmiyorsun. Ondan sonra ben konuyla ilgili her şeyi biliyorum diyorsun. Bilmiyorsun, sen sadece gerçekleri gözlerini kapatıyorsun. Diyorsun ki Z kuşağı, Z kuşağı, Z kuşağı da çocuk. Z kuşağı, çocuk çocuk ya, hani belli bir yaştan sonra o kuşağa dahil olur. Bilgiyle, fikriyle, zikriyle, görüşüyle belli bir yaştan sonra hayata bakış açısıyla o kuşaklar oluşuyor. Çocukken değil o. Çocukken nedir? Bir çatı olur, anne olur, baba olur ve güven içinde o çocuk. İşte hangi kuşağa hazırlanacaksa o kuşağa hazırlanır. Şimdi biz işte o güven ortamını konuşuyoruz burada. O çocukların o güven ortamında büyüyüp büyüyemediğini, sağlıklı büyüyüp büyüyemediğini konuşuyoruz. Ben daha önceki videolarımda anlattım. Bakıcının yaptığı hizmetleri Sevilay yapıyor. 15-16 milyonu ben bu işi para verip yaptırırım. Ama çocukların anne duygusundan, anne sevgisinden mahrum büyüyorlar dedim. Ha demişsin ki mahkemeye gidilmiş. Bu son 6 aya kadar demişsin işte çocuklarını görüyordu da. Sen seyretmiyorsun galiba, çok ilgilenmiyorsun. Bu bildiğin kafan doğrultusunda kendindeki egon o kadar yüksek ki kendini o kadar çok zeki zannediyorsun ki. Yahu çocuklar Sevilay'ın yaptığı zulmü annelerine anlatıyorlar. Annelerine anlattıktan sonra annelere gidiyor, bunları karakolda ifadelerini verdiriyor. Daha sonra Ümit çocukları ele geçirince çocuklara diyor ki hayır şöyle şöyle ifade vereceksiniz diyor. Tekrar gidip ifadeyi değiştiriyor. Yani çocuklar korkudan, baskıdan yalancı olmayı öğreniyorlar. Yalancı olacaklar. Babaları yüzünden, Sevilay yüzünden. Buna da eyvallah dersin sen çünkü ben baktım sende vicdan yok. Sende yok. Öyle bir durumun yok yani senin. Annesi sana gerçekten üzüldüm. Bir şeyler konuşmaya çalışıyorsun oradan da. 4 tane kardeşim olmuş, ben neyleyeyim? Bana kimsenin faydası yoksa. O 40 kat ele yetişiyor. Ha, 40 kat el. Ben hoca olarak, öğretmen olarak kaç tane çocuğun hayatına ışık tutmaya çalıştım sen biliyor musun? Ha, bütün köy bir babanın iki kız çocuğunu, öz kız çocuğunu taciz ederken sustuğunda bir AYSEL Hoca geldi yetişti onlara. O iki tane çocuğa, kız çocuğuna. Baba içip içip gece 12'de camları sildirdiğinde iki tane küçük öğrencime AYSEL Hoca yetişti. Köyü, komşusu yetişmedi. Ne diyorsun sen? Ne anlatıyorsun?
Mahkeme böyle karar verdi, mahkeme böyle karar verdi. Yahu her zaman bakın şu lafı hiç unutma, unutmayın da buradaki izleyicilerim. Kanunen haklı olmak, vicdanen haklı olmak anlamına gelmiyor. Kanunen kitabına uydurursun. Bakın o bir diyorlar ya bir sürü beyaz işte kravatı takım elbisesini giyiyor, mahkemeye çıkıyor. Kadına her türlü zulmü yapmış. Ondan sonra iyi halden serbest bırakılıyor. Ülkemizin en büyük dertlerinden biri de bu. İşte kanun karar vermiş, biz ne yapalım? Bir şey yapmayın ya zaten. Siz böyle yönetilmeyi hak ediyorsunuz. Yani hakikaten hak ediyorsunuz. Yani beyniniz yok ki açayım artık. Senin de 30 yaşında beynin öğrenmeye açık değil artık. Daha da aşağıya doğru gidiyor. Dediğim gibi senin ve aileni ben senin YouTube kanallarından öğrendim. Yani kardeşinin de annenin hayatında konuşmasını istemiyorsan bunları videoya çekmeyecektin. Özledim diyecektin, bırakacaktın. Videoya çekip de bunu malzeme yapıp da bundan para kazandıysan kendi ailenin katili sensin zaten. Bizim konuşma hakkımız var. Sen buraya atmışsın videoları. Ben konuşurum ki kötü konuşmadım. Yani bir de geçmiş olsun dedim kardeşine. O kadar insan duygularla yaklaştım ki sana. Yani şu çıkıp da çektiğin video tamamen bir cahillik eseri. Demek ki sana değer verip seninle böyle konuşmamak gerekiyormuş. Bakalım transkribinde bir yavaş yavaş gidelim. Bir mahkum hakkında konuşmak diyor. Ben senin kardeşin hakkında ne konuştum Eda? Kardeşine kötü bir şey mi söyledim? Yanlış arkadaş seçimi olduğunu sen kendin söyledin kardeşinin hapse girmesiyle ilgili. Ben bir şey söylemedim senin kardeşine. Söylemem, Allah korusun. Asla yargıda bulunmam. Bilmediğim konu hakkında ben yargıda bulunmam. Bir gün hepimizin hayatı değişebilir, şartları değişebilir. İnsanoğlu kendini tanımaz en çok, biliyor musun? Ya 55 yaşından sonra ben diyemem ki, emin ol diyemem katil olamayacağım. Bir anlıktır, bir anlık cinnettir. İnsan en çok kendine yabancı. O yüzden biz kaderimizi bilmiyoruz. Kaderimizde ne olacağını bilmiyoruz, biliyor musun? Ama nedir? O en zor zamanlarda işte bize ne yetişir? Eğitimimiz yetişir, vicdanımız yetişir, görgümüz yetişir ve yanlış yapmaya dur diyebiliriz yüksek oranda. Çok kafamızı bozmadıysak. İşte yanlışa dur diyebildiğin noktada insansın.
Benim çocuğum diyor öyle bir şey yapmaz diyor annesi. Nereden biliyorsun? Senin çocuğun suç da işleyip hapse girmezdi. Hapse girmeden önce konuşulsaydı. Benim çocuğum karısını aldatmaz. Hapse girmeden önceki benim, eğer söyleseler de benim çocuğum da öyle bir şey yapmazlar değil mi? Ama bak hapse girdi. İnsan kendi çocuğunu bile tanıyamıyor hanımefendi. Hiçbir şey olmaz etmez demeyeceksin. Hayat bu, kader bu. Evet, annenle Sevilen yaşadığı olay aynı değilmiş. Aynı değil kızım zaten. Ben örnekleme yaptım. İkisini birbirine bağladım. Empati kurmanızı sağlamaya çalıştım. Diyorum ki bak iki tane çaresiz bir konu, çaresiz insan diyorum. Orada dedim ki bir çaresiz Gizem, bir annenin zamanında çaresiz de bir annen varmış. Birileri dedim. Hani benim duyduğum gibi uzaktan bile duysa olaya müdahale etse belki annenin hayatı farklı da gelişirdi. Belki çocuk esirgemeye alırlardı. Belki okurdu. Belki daha güzel bir gelecek kurardı. Öyle değil mi? 89 dediğim ben 19 yaşındayım 89 yılında. İnanın bundan daha çağdaştık biz. Daha çok konuşabiliyorduk. Daha çok sesimiz çıkıyordu. Daha özgürdük. Ben o yıllarla bu yılları karşılaştırabiliyorum. Sen neyi karşılaştırabiliyorsun? Hiçbir şeyi. Bir annenin feryadını kulaklarını tıkamayabiliyorsun sadece. Gizem'i döve döve boşanmaya getirmiş o adam. Bir fiske bile vurmamış diyorsun. Yalan söylüyorsun Eda. Yalan söylüyorsun. Hiçbir şeyin arkasına saklanamazsın. Sırf Sevile'yi koruyacağım diye yalan söylüyorsun. Bu da sana hiç yakışmadı. Ha, darp raporu almamış. Ya kızı zaten dayaktan mahvetmiş. Kız zorla boşandırılmış. Daha sonra yuva kurarız demiş. Ben videolarımda anlattım. Daha sonra yuva kurarız demiş. Ümit kandırmış onu. Yani bunları videoları da anlattım. Daha kaç kere anlatacağım ya. Yoruldum, sen de seyret biraz. Bak ben vakit hep seyrediyorum bir şeyleri. Bilgi sahibi olmak için. Ha, bilgi sahibi olduktan sonra fikir sahibi ol diyorum. Ha, örgüt örgüt ne örgütü kardeşim ya? Bu devirde ne örgütü ya ama ne örgütü kurulmuş. Ha. Vicdan olanlar olmayanlar. Örgütse budur bana göre. Herkes kendime göre de ben haklıyım, ben vicdanlıyım diye düşünebilir. Ben hiç kimse ilgilendirmiyor. İki tane çocuğun anneye düşman büyütülmesi ilgilendiriyor. Çünkü hem anne mahvoluyor hem iki tane çocuk mahvoluyor. Bir çocuk anneden ayrı büyütülmez. Ben annenim diyen hiç kimse de o çocukların annesinin ayrılmasına razı gelmez. Sevilay için söylüyorum.
Göktuğ hakkında ben hiçbir kötü konuşma yapmadım. Ağzımı bile almadım. O da babasının ayrı bir boynu bükük çocuk. İnşallah o da babasıyla görüşür. Güzel sağlam ilişkiler kurar. Başka temennim yok. Yani iki insan bir araya gelecek diye çocuklar mahvoldu. Bas bas burada bunu bağırıyoruz. Ne bunu bağırıyoruz? Yaptığınız bir halt. Şunu bir düzeltin diyoruz ya. Bir düzeltin. Ömür boyu mu çocuklar annelerini görmeyecekler, kız çocukları? Bir anne gözünden sakındığı ikiz çocuklarına nasıl bir kötülük yapabilir de göstermezsiniz? Neden göstermiyorlar biliyor musun? Eda, aç kulaklarını. Evde yapılan zulümleri annelerine anlatacaklar diyor. Çocukları annelerinden soğutuyorlar, annelerini göstermiyorlar. Bir yandan da çocuk esirgeme kurumuna gidersiniz diye çocukları korkutuyorlar. Orada size bir şöyle yaparlar, böyle yaparlar diye. Niye bu kadar gerçekleri kapatıyorsun gözünü gerçeklere? Kendine gelince anlaşılmayı bekliyorsun. Hoşgörü bekliyorsun. Yani erkek kardeşine ilgili. Allah affetsin ne olduysa ben bilemem. Allah yardımcısı olsun. Yine de bak ne yaptığını bilmiyorum. Belki birilerinin de çok kötü canı yakmış da olabilir. Veya gerçekten kader kurbanı da olmuş olabilir. Ben bunu bilemem. Kendini üzülüyorsun. O iki tane çocuk da bir nevi mahkum. Annelerinin ayrı büyütülerek bir nevi mahkum hayatı yaşıyorlar. Sen ne bakıyorsun onun güldüklerine, konuştuklarına? Onlar hikaye, video öncesi hazırlık onlar. Ya, kadını ötekileştirmek gibi derdim asla hayatım olmadı. Ben kadına hep saygı duydum. Ama saygı duyacağım kadınlara saygı duydum. Vicdanlı kadınlara saygı duydum. Çünkü vicdan bizim bu yaşadığımız zamanda en çok ihtiyacımız olan şey. Herkes birbirini ezip geçme derdinde. Hiç gözün yaşına bakmadan insan duyguları bir tarafa bırakarak basamak basamak herkes birbirinin üzerine zıplıyor şu devirde. İşte neden? Örflerimizden, adetlerimizden, geleneklerimizden ayrı kaldığımız için. Bunun zamanı mekanı yoktur. Örfün, adetin, geleneğinin zamanı mekanı yoktur. Bak ben sana söyleyeyim. Güzel olanlarından bahsediyorum ama bu ananelerimizin güzel olanlarından. Bunlar bir toplumu ayakta tutan harçlardır ve bırakılmamalıdır. Her toplumun kendine göre kuralları, gelenekleri, görenekleri vardır. Bunlar güzellerinden bahsediyorum yine. Bunları yok ettiğimiz zaman büyüğün küçüğe saygısı mesela, komşu komşunun yardımlaşması mesela, yanlış yapana yanlış hareket ediyorsun denmesi veya toplumdan dışlanması mesela. Bunlar bizim toplumumuzun harcını sağlam tutan şeylerdir. Ben şimdi bu harcı bozmaya çalışan bir insana Sevilay'a niye destek vereyim? Yuva yıkmış arkadaşım. Daha ben hiç gerisi ilgilendirmiyor. Yani hem de normal bir yuva yıkma değil ya. Ha sen bilmiyorsun, ben de bilmiyorum öyle mi? Git bak Esra'nın kanalında seyret.
Aynı bu kötü koklatma hareketini Esra'nın kızına Bahar'a da yapmış. Ha, gül gibi bakılıyor çocuklar diyor annen. Gül gibi bakılmak böyleyse demek siz de böyle gördünüz. Yani bu size normal geliyor. Ben o videomu kaldırmayacağım. Sen yarın mahkemeye git yarın, oldu mu? Ha ben de o YouTuber'a de Aysel Hoca'ya de köpek dedim de. Bir de bunu da dürüstsen ya bunu da söyle, oldu mu? Ama bana köpek demedi de. Bana hakaret etmedi de. Çok çok büyük zeka Eda Hanım. Başka ne demişsin? Ben o vlogu kaldırmam. Ben yaptığım işin arkasında dururum kardeşim. Hadi bakayım kaldırdı. 30 yaşında hayat görmüş geçirmiş olmuyor Eda. 30 yaşında hayatı görmüş geçirmiş olmuyorsun. Ben hala 55 yaşında hayatımı gördüm geçirdim diyemem. Ölene kadar imtihan dünyasındayız. Ölene kadar her gün hayattan bir şeyler öğreniyoruz. Ölene kadar her gün kendimizle ilgili de bir şeyler öğreniyoruz. Ölene kadar her gün bizim karakterimiz, kişiliğimiz de değişmeye, düşünce tarzımız değişmeye devam ediyor. Öyle bir devinim ki, öyle bir enerji ki bu. Ben diyemiyorum ben her şeyi bildim, gördüm diye. 30 yaşındayım diyorsun. Her şeyi biliyor musun? İstersen 50 yaşında ol. Benim isterse kızım 40 yaşında kızım olsun. Bilirim ki insanoğlu hata yapmaya müsaittir, yatkındır. Ben bildiğim doğruları çocuğuma söylerim. Çocuğum kaç yaşında olursa olsun. Uyarırım. Ve genellikle büyükler haklı çıkar. %99,9'dur bu. Çünkü hayat tecrübesi hiçbir üniversiteyi bitirmeye benzemez. Hayat tecrübesi var ya, hayatı sırtında taşıyıp geçirmiş insanlar 40 tane okumuştan daha eğer vicdanlıysa daha akıllıdır. Sen annenin babanın aklını da hiçe sayıyorsun aldığım kadarıyla. Pek onlara saygın da yok gibi duruyor. Onlar da seni almışlar önüne bir şey biliyor diye arkandan gidiyor. Allah sonumuzu hayretsin. Ha Sevilay'a da şunu da diyeceğim. Sevilay iki şey öğretir demiştim ben sana bir önceki videomda. Birazcık yemek yapma demiştim. Bir de koca ayartma demiştim. Seni çok sevdiyse İstanbul'da yanına almaya çalışabilir. Birilerini bulursan o. Bu konuda çok iyi arkadaş olabilirsiniz. Bak seviye aynı çünkü. Bu da bir tecrübe, yaz bir kenara. Sevilay sana İstanbul'dan koca bulur. Yanına da getirir arkadaş diye. Ondan sonra seyredesen gün bitiyor.
Başka ne demişsin bakalım. Arkadaşım arkadaşım mübarek olsun arkadaşım. Layıksınız demek ki birbirinizi bulmuşsunuz. Ben ne diyeyim. Sana insanca seslendim. Güzel konuştum ben sana. Çok güzel bir video hazırladım. Hiç kötü bir şey yok o videoda. Karşılığını bu şekilde vereceğini beklemiyordum. İşte bu da akıl ve vicdanla ilgili bir şey. Demek ki ikisi de sende yok. Şimdi benle ilgili konuları konuş. Başkalarının sana söyledikleri ilgili konuları da başkalarıyla konuş. Onun muhatabı ben değilim. Ben ağzımdan çıkan sözün muhatabıyım. Onları sor bana. Tamam. Evet. Devlet, kanun, hepsine saygımız tabii ki var. Ama o zaman niye bu sivil toplum kuruluşları var? Neden çocuk hakları dernekleri var? Neden STK'lar var? Bunlar devlete karşı mı sence? Niye? Mağdurun yanında değil mi? Bu dernekler hep mağdurun yanında. Haklı gördükleri bir şeyi vicdanen savunuyorlar. Kanunen de yollarını arıyorlar. Sevilay linçten korkmaz. Linç edilecekmiş. Sen hiç merak etme. O Sevilay aşmış aşmış. Seni göremediğinde bu. O linçten korksaydı kocasının arkadaşını ayartmazdı. Yani daha çok şefe cevap vermişsin. Şefle görüş. Derdini anlat. Beni ilgilendirmiyor. Ha, ben şefi bir konuda çok takdir ediyorum. Bakın hep diyorum, Yusuf yanlış da olsa güttüğü dava çok doğru. Ben insanların konuşma tarzı ilgili hiçbir şey söyleyemem. Kaç yaşında insan. Yanlışı doğruyu kendisi bilecek. Kendine yakışan herkes kendi yapar. Ama şef doğru bir dava güdüyor. Bir annenin çığlığını duyuyor. İki tane çocuğuyla görüşmesi için elinden geleni yapıyor. Şapka çıkartırım karşısında. Keşke senin de ağzın bozuk olsa ama vicdanın düzgün olsa.
Evet, sus dediyse susarım diyor. Sus kardeşim. Deminden bak ben sana ne dedim? Takım elbise giyip de mahkemede iyi halden tahliye olan tecavüzcüler, kadına şiddet uygulayanlar var. İşte o durumda ne yapıyor? Kamu vicdanı devreye giriyor. Toplumsal hareket başlatıyor. STK'lar, sivil toplum kuruluşları. Kanunu diyor ki burada yanlış yaptınız. Kamu vicdanına aykırı hareket edildi bu kararda diyor. Bebeğim, bir üst levellere taşı beynini. Küçük var bir tane gördüm. Ben büyük zannediyordum, küçükmüş. Ben sana BKM'de oyuncu ol derken de gerçekten dalga geçmedim ben sana. Keşke BKM'ye girebilsen, oradakilere kendini kanıtlayabilsen ya, ne kadar büyük bir şey bu. Sanat. Ben sana niye dalga geçeyim? Gayet ciddi bir eğitimci gözüyle bir yeteneğin olduğunu gördüm. Bunu bile anlamamışsın. Düşmanlıkla gelme üzerime. Ben çünkü sana düşmanlıkla o videoyu çekmedim ya. Yazık, üzülürüm üzülürüm, buna üzülürüm ya. Ha, bu video çöpe gitti. Niye biliyor musun? Çünkü ben sana ulaşamadım. Kalbine ulaşamadım. O yüzden benim için o video çöpe gitti. Bundan sonra seninle ilgili konuşmam zaten. Yani gerek yok. Ağzı alınacak kadar bir değerin kalmadı benim için. Bakalım başka neler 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 demiş. Bakalım ne demiş. İşte kim çocuğu görüyor görmüyor beni ilgilendirmiyor demişsin. Oradan empati yapmanı sağlamaya çalıştım. O yüzden ben kardeşini ve kardeşinin ailesini örnek verdim. Hep diyorum burada onlar örnektir. Gerçek hayattaki örneklerdir. Ben isimlerini de değiştirebilirdim bu olayda. Benim için başka bir anlamı yok. Empati kurmanızı sağlamaya çalıştım sadece. İşte sizin ailenizin başına böyle bir şey gelse diye söyledim. Gelmez diyorsunuz arkadaşım. Hiç kimse başıma böyle bir şey gelmez demesin. Deminden de anlattım zaten videomda. Biz Sevilay'ı niye öldürelim? Sokakta görsek öldürecekmişiz. Ya niye öldürelim? Sevilay'ı da insan olmaya davet ediyoruz. Kadın olmaya, anne olmaya. Onu da davet ediyorum. Vicdansızlığını bir nebze gidermeye çalışıyoruz. Peki, peki, peki bakalım. Kayda değer ne demişsin? Bakalım, bakalım.
Ne aileler gördüm biliyor musun ben? Maddi gelir düşük, çok kardeş. Belki üstü başı yırtık, kirli. <laughs> O mutlu çocuklardı ya. Bir ailede esas olanın temiz giyinmek, kuşanmak, tabii ki bunlar da önemli değil de asıl temelde bir aile aile yapanın sevgi olduğunu gördüm. Anne baba olabilmek olduğunu gördüm. Gerisi yetiştiği kadar. Zaten Türk toplumunda Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra fakirlik almış başını gitmiş. Yani zor toparlandık ülke olarak, zor bir Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kurduk. Çok fakirlik çekti halkımız. Bizim annelerimiz bizden de daha ağır şartlarda büyüdü. Biz keza öyle. Ben bir önceki videomda dedim, abilerim boyacılık yaptı, simit sattı, okudular ama dedim. Neydi onun temelinde işte anne baba sevgisi vardı. Bizim harcımız sağlamdı. O yüzden bana burada üstünü başını yıkıyorlarmış, karnını doyuruyorlarmış ama çocuk esirgeme kurumları da yapıyor. Bir anne babanın verdiği sevgi, şefkati verebiliyorlar mı ama önemli olan bu. Cahil kız. Evet canım, ben şimdilik bu kadar. Bakıyorum bakıyorum transkribinde de pek bir şey göremedim. Ondan sonra bana köpek demişsin de ben bir dörtlükle sana cevap verdim. O lafı da sana iade ediyorum. Aile terbiyeni de görmüş oldum bu arada, bir büyüğünle nasıl konuştuğunu. Ha, seninle konuştuğumu bilmeyen büyüğün varsa nasıl tasarruf edeceksin et. Ben kaç yaşında ve kimle konuştuğumu çok iyi bilerek o videoya çektim. Sana hiç saygısız bir kelime kullanmadım. Ama demek hak ediyor musun? Ama gene kullanmam ya, yazık daha. Küçüksün daha. Daha 5000 fırın ekmek yemen lazım senin. Cahil kız.
Evet Edo. Hoşça kalın. Bana bir daha video çektirtme inşallah. Bir daha saldırma. Ben meramımı anlatamadım. Sen anlamak istemiyorsun. Bu senin problemin. Gene de iyilikler ve güzellikler hep hayatınızda sizi bulsun. Seni ve benim değerli takipçilerimi özellikle hepsini çok seviyorum takipçilerimin. Beni gerçekten anlayan insanlar var takipçilerimin arasında ne demek istediğimi. İşte onlar olgun insanlar, seviyeli insanlar, vicdanlı insanlar. Onları özellikle buradan çok öpüyorum. Çok gününüz güzel geçsin. Ayınız, yılınız, her şeyiniz güzel olsun. Sağlığınız güzel olsun.